Rabbim bizi burada topladığı makamcıdan toplamayı nasip etsin. Öğrendiğimizle amel etmeyi nasip etsin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, samimiyetle gerçekten seçilmiş insanlarız. Ne demek? Auserwählt. Vallahi auserwählt. Nice insanlar için Allah sizi seçmiş. Bakın kaç kişi aradık, sorduk. Bazen biz almadık. Niye? İlk başta mesela diyor ki hocam kursun parasını. Para istemiyor, sormadık ki. Yani ben sana yirmi otuz elli desem ne olacak yani? Böyle yaklaşan adamla çalışmak istemiyoruz bir. Veya işte iki haftada bir gelsem olmaz kardeşim. Matematik gibi bu. Eğer bir yerden tutamazsan gerisi gelmesi zor. Weil wir wollen auch lesen lernen. Yani alfabeti öğreneceğiz vesaire. Ondan dolayı seçilmiş insanlarsınız. Kaderiniz yazılıyor sizin. Erkan, Caner, Müslüm, Adem vesaire. Ve benim dinimi öğrenip hizmet edeceksiniz. Binlerce Adem var, vallahi binlerce Erkan var Müslüman ülkelerde tabiri caizse. Değil mi? Diğer ülkelerde kaç milyar Müslümanız? iki üç milyar. Ama siz Avrupa'ya gelmişsiniz. Allah bunu yazıyor ha. Ihr seid kein, das Zufall gibt's im Islam nicht. Es ist alles Schicksal. Sizi seçmiş Allah. Ondan dolayı buradasınız ve Allah bizden bir şey istiyor. Bak dinimi öğren ve öğret. Sizin en hayırlınız kimdir? Dinini öğrenen ve öğretendir diyor. Değil mi? Tek yaşam gayemiz. Size bir örnek vereceğim. Ee, yüz bin tane sahabe vardı. Bakın bilmediğiniz varsa sorun. Sahabe ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görenler ve ona iman edenler sahabe diyoruz. Onun zamanında yaşayanlar. Bak anlamıyorsanız sorun. Die in seiner Zeit gelebt haben, ihn gesehen und an ihn geglaubt haben. Nennen wir Sahabe. Hani bazen sokak mikrofonu soruyor ya, sahabe ne demek bilmiyorum kardeşim. Ama şimdi diyoruz bak not alabilirsiniz. Defter aldım. Açabilirsiniz. Kaleminiz var. Mazeret yok. Ihr könnt schreiben Sahabe Doppelpunkt ist gleich Peygamberimiz gören ve iman edenler. Bakın o yazdıklarınızı abreißen edip şu folyo var aldım ben. Buraya dosyayacağız. Bu size duracak abi. Dağıttığımda böyle ömürlük. Çocuklarınızı öğretirsiniz. Veya neslinize, size, kendinize, ailenize e, böyle kalır. Hani derler ya söz gider, yazı kalır. Bu önemli. Şimdi kaç bin tane sahabe vardı? Bunların on bini Mekke'de meftun, on bini Medine'de, begraben, Mekke und Medine. Den restlichen überall auf der Welt. Şimdi yüz bin sahabenin yaptığını iki milyar Müslüman yapamıyor. Geri kalan seksen binlerde Eyüp El Ensari Hazretleri İstanbul'da fethetmeye gitti. Atına biniyor abi doksan iki yaşında İstanbul'a fethetmeye gidiyor. Bak sahabe görmüş. Reitet mit zweiundneunzig Jahren. Niye? Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki İstanbul'u fetheden ne güzel bir komutandır, ne güzel bir ordudur. Hadis var. Ne yaptı? Fatih Sultan Mehmet Han e, fethetti bin dört yüz elli üçte.
Eyüp El Ensari Hazretleri dedi ki ben de fethetmeye gideceğim. doksan iki yaşında Sur'da, yani kalenin dibinde vefat etti. Allahu Ekber. İşte bu o yüz bin sahabeden biri. doksan iki yaşında bakın. Biz daha yirmi otuz yaşında camiye gidemiyoruz yedi kilometre. Buraya gelemiyoruz. Nefsimizle oynuyoruz. Öleceğiz. Ve eğer o gitmeseydi kimse diyemezdi ona. Ya Eyüp El Ensari sen doksan iki yaşındasın ne derdin var? Yok ben bu yolda öleceğim. Resulullah dedi ki giden orada olan hayırlı birisidir. doksan iki yaşında örnek almamız lazım. Gerisi de dünyada fetihaydı arkadaşlar. seksen bini, on bin Mekke, Medine, seksen bini. Şimdi, şimdi üç milyar Müslüman yakamız bir araya gelmiyor. Osmanlı on altı milyon metrekareydi. Kaça düştük şimdi? yedi yüz elli metrekare. Von sechzehn Millionen auf siebenhundertfünfzigtausend. Düştük. Niye iki üç milyar Müslüman bir araya gelemiyor? Niye beraber kenetlemiyoruz, diğer güç olamıyoruz? Bakın bütün para Müslümanlarda. Dünyanın en büyük zengini bizde abi. Bor madeni bizde, petrol bizde, wir haben alles. Gaz bizde, Azerbaycan, wir haben alles. Ama bir araya gelemiyoruz. Niye biliyor musunuz?
Derken Müslümanlar diyorsun.
Müslümanlar, Türk, e, Kürtler, alle zusammen. Bir de Türk devletleri var. Biz de bir araya gelemiyoruz abi. Türk devletleri, Azerbaycan'da gaz var. Bir araya gelip şunu diyemiyoruz. Bakın şimdi Turan, Türk parasını çıkarıyoruz. Davamız var. İster al ister alma. Können wir nicht. Bunun sebepleri var. Bunun sebepleri Müslümanlar nefsine yenilmiş, arkadaşını artık düşünmüyor. Herkes çıkar peşinde. Herkes faiz peşinde. Gidiyoruz markete Türkiye'de. Atlete hacı amca diyor ki yüz lira ver kardeşim. Ya altı ay taksit yüz yirmi lira ver. Faize giriyor, haberi yok. Ekmek soğan gibi olmuş. Yalan söyleyip dolandırmak gang und gäbe. Ondan yakamız bir araya gelmiyor. Birkaç gün önce video yaptım. Ich war Lindenbazar. Ich kaufe nur Lindenbazar ein. Fast zu neunzig Prozent, neunundneunzig. Erkan abi geçen demiştim ya oradan e, et olayları vesaire. Aldi'de gitmiyorum. Zaruret halinde fast gar nicht. Bunun sebebi ne? Şimdi Müslüman diyor ki bana Lindenbazar ist teuer, pahalı. Ya kardeşim sen aldığın Gouda orada üç euro Aldi'de fünfhundert Gramm. Lindenbazar'da yedi euro achthundert Gramm. Bir euro fazla olsun Allah sana onu verecek. Allah söz veriyor. Ben size söz veriyorum. Helalinden yiyin. Kardeşinizi destekleyin. Size on katını vereceğim ben. Biz buna inanmıyoruz artık. Deswegen yakamız bir araya gelmiyor. Yemek yiyoruz vor der Tür. Orada Müslüman kardeşim var, gitmiyoruz. Bak biz bir Erkan abiye gitmiyoruz. Çin orada yiyelim. İşte tutmuyoruz abi birbirimizi. Yalan dolandan anlatmaya gerek yok. Ondan dolayı yakamız bir araya gelmiyor. Şunu da söyleyeceğim. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri böyle bir tane meclis kuracak abi. Özel Einheit. Bir tane külliye yaptırıyor. Von seiner eigener Tasche. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul erobert hat.
He, eyvallah. Yaptırıyor böyle. Molla Gürani Hazretleri var. Hoca diyor ki hocam bütün masraflar benden. Von meiner Tasche. Bak. Ihr könnt alles machen. Privat Vermögen. Yapın. Diyor ki burada doktor olacak. Hekim var ya, İbn Sina'larımız vardı. Mimar Sinan İstanbul'u vesaire yapan Süleymaniye'yi. Ama hafız da olacak. Kur'an da ezbere bilecek. So ein schwieriger Gang. Hem hafız, Kur'an ezber, fıkıh, siyer, akaid, Arapça. Hem doktor. Hani doktor bazen fetva verebilir oruç konusunda. Ich kann nicht sagen, fast oder nicht. Onun doktor karar vermesi lazım. Diyor ki ne? Sultanım kaç talebemiz var? Diyor yüz tane diyor. Molla Gürani Hazretleri diyor ki evet yüz talebemiz var. Fatih Sultan Mehmet Han diyor ki kaç tane Molla Gürani çıkar? Diyor ki Fatih Sultan Mehmet Han diyor elli çıkar mı? Çıkmaz diyor. Keine Chance. on tane mi? Çıkmaz diyor. beş tane mi? Çok zor. iki üç tane belki bir iki tane çıkar diyor sultanım. O zaman diyor tüm milyonlara değdi. Kein Problem. Yani bu bize ecdadın inceliğini gösteriyor. Und deswegen, ob wir hier dreißig sind, yirmi, otuz ist egal. Birisi alsın, bu davayı devam sürsün, bize sorumlu kalksın, duyuralım. Bu önemli. Bu titizlikle yaklaşmamız lazım.